E, merhabalar, selamlar. Spor mu Lazım kanalına hoş geldiniz. Haftanın değerlendirmesinde ikinci maçtayız. E, ben moderatörünüz İbrahim. Yanımda kıymetli yorumlarıyla beraber Ufkan Erdal var.
Merhabalar.
Abi Kayseri Galatasaray maçı sıfır sıfır bitti. E, Galatasaray'ın belalısı Kayserispor, Galatasaray'ın belalısı e, Çağdaş Atan bir araya geldiler. E, bana sorarsan Galatasaray'dan daha iyi oynadılar. üç puanı kaçıran taraf bir dedi Çağdaş Atan. İlk yarı, ikinci yarı değerlendirmen, maç hakkında genel yorumun varsa alayım senden.
Yani şöyle söyleyeyim, net Çağdaş Hoca'ya katılırım. İlk yarıda, ikinci yarıda da maçı daha çok hak eden Kayserispor'du. Daha istekli, daha arzululardı. Galatasaray'ın zaten ilk yarıyı izlerken isteksizler.
Hı hı.
Yani bir kere formsuz olabilirsin, tamam sezon başı anlıyorum ama bu kadar isteksiz olamazsın.
Hı. Yani,
Yani yetenek, ayak yeteneği, pas yeteneği, gol yeteneği başka bir şeydir ama koşmak, herkes koşabilir.
evet.
Galatasaray koşmadı ya. İsteksizsin yani. Hiçbir şey yapmadılar ilk yarı.
Hı hı.
Ya açıkçası Torreira'sız Galatasaray aslında Anadolu takımı. Yani hiçbir artısı yok. Yani önde baskı yapmaya yapamıyorlar çünkü Torreira'nın arkadan toparladığı kısmı e, Galatasaray'da şu an yapabilen başka kimse yok.
Hı hı.
Hani şimdi oynayan Berkan'la Oliveira'yı sallıyor gibi olmuyor ama öyle bir pres güçleri yok.
Hı hı. Evet.
Öyle bir pas dağıtımları da yok. E, Torreira'sız e, çok yani çok eksik Galatasaray. Torreira'sız Anadolu takımı bence Galatasaray.
Evet. Ya e, bize antrenörlük eğitiminde hep şey derlerdi. Hücum bir arkandaki oyuncudan başlar diye. Defans oyuncuları kalecisine verdiği güven kadar iyi oynarlar ki Muslera her zaman o defans oyuncularına bir şans tanır. Orta saha defansın verdiği güven kadar ileri çıkar. Hücum oyuncuları orta sahaya kadar. Şimdi hücum oyuncuları olur da bir top kaptırırsak kesin orta sahadan top geçecek ve gol pozisyonu olacak korkusuyla ileri çıkamadılar.
Evet, evet.
E, kanat oyuncuları o beklediğimiz koşuları gösteremedi. Bir pozisyonda e, Kerem'le Zaha'nın forma savaşına bir aslında somut bir halini gördük. Çok müsait pozisyonda Kerem topu vermedi.
Pası vermedi.
Bayağı hani Kerem çok rahat topu verebilir. Çok basit bir top. Zaha zaten defans oyuncusuna geçmiş. Geri pas attı. E, bu isteksizlik e, acaba ligle mi alakalı yoksa gerçekten çok yıldız geldi ve kim formayı alacak savaşı başladı mı Galatasaray'da sence?
Ya tabii ki de bir kere Galatasaraylı futbolcular maç seçiyor.
Evet.
Yani lig maçında oynayışıyla Şampiyonlar Ligi'ndeki iki takım arasında uçurum var. Ya diğerinde e, ciğerleri patlayana kadar koşuyorsun.
Hı hı.
Türkiye Ligi'ne geldin, koşmuyorsun. Kerem ya hayırdır ya, yirmi beş yaşındasın sen. Komutana dönüştün ya. Yani bunlar biraz bence rahatsız edici. Okan Buruk da maç sonunda zaten buna biraz değindi. Hani oynamayan lider.
Evet. Racon kesti buraya.
Ve bayağı ama doğrusu o.
Hı
Yani ilk yarı ben Kayseri Galatasaray maçını izlerken yani hiçbir şey oynamadı takım ya. E, ikinci yarıda e, zaten oyuna giren oyuncular sayesinde işte Zaha'sı, Icardi'yi sahaya attı.
hı.
Ama mesela Okan Buruk'ta da hamle yanlış. Evet, Mertens otuz altı yaşında oyundan yoruldu diye çıkarmış olabilirsin ama takımda komutan momutan hiçbir şey kalmadı.
Hı. Evet.
Öyle kafasına göre takım gidip gelmeye başladı. O zaman zaten hiçbir şey yapamadı.
Maestros kalmadı bir anda Mertens gidince. Ee, aslına bakarsan oyunu biraz izlediğin zaman, oyunu okumaya çalıştığın zaman Zaha'nın koşularını görüyorsun ama ona pas atacak adam yok sahada. Ona yani onu besleyecek adam Mertens. Şimdi Mertens çıktı, Zaha girdi. Ne Mertens'i çok verimli gördük çünkü pas atacağı adam yok. Mertens imgeci bir oyuncu. Hani koşarsan önüne atar. Tek de oynar ama asıl meziyeti ara pasları. Zaha ara pası bekleyen bir adam. Tam olarak aslında hücum hattında bizi heyecanlandıran Mertens bir ara pas atsın, Zaha sürsün, içeri versin, Icardi gol atsındı. Sen bu aksiyonu başlatacak adamı çıkardın. Öndeki iki adamı aldın. İkisi de öyle bekle. Bekler bir şekilde kaldı sahada.
Yani zaten o burada yanlışlık burada başladı.
Hı hı.
Örnek vereyim, Mertens, Oliveira ikisini çıkarıyorsun.
Evet.
Pası atabilecek iki oyuncunun ikisini de çıkartıyorsun.
Hı hı.
Tamam, Kerem Demirbay'ı aldın ama bu adam da bu önündeki oyuncularla ilk kez oynayacak. Tamam, belki Mertens, Oliveira da oynayacak.
Evet.
Bu takıma alışıklar.
Evet. Evet.
E sen iki oyuncuyu da çıkardığında takım zaten frene bastı.
Hı.
Ve e, ikinci yarıda biraz aksiyonlar oldu. İşte Zaha bir şeyler yapmaya çalıştı falan ama çok bir şey yoktu. Galatasaray maçının çok fazla hani maçı yorumlanacak bir tarafı yok. Kayseri transfer yasağı olan bir takım hiç iki senedir oyuncu alamıyor ve senin karşına çıkıp bu maçta sıfır sıfır bu maçı bitiriyorsa Kayseri Spor'un ve hocasının ve futbolcuların başarısı.
Evet. Evet.
Ben burada Galatasaray'ı anlatabileceğim hiçbir şey bırakmıyorlar bana.
Hı hı.
Kayseri'yi bu yüzden tebrik ediyorum.
Evet.
Çağdaş Hoca'yı tebrik ediyorum.
Hı hı.
Umarım Kayseri ile devam eder.
Hı hı.
Yani şu an Galatasaray'ı konuşmam gerekirken Kayseri'yi konuşuyorum ama gerçekten tebrik ediyorum.
Hı hı.
Çünkü bu kadar zor şartlar içinde Galatasaray gibi dev bir iki yüz on milyon euroya futbolcularının hani transfer marketingi, bu transfer marketingi çıkmış bir takım Kayseri ile berabere kalıyorsa helal olsun Kayseri'nin başarısı derim ben.
Hı hı. Hı. Yani Ho- Çağdaş Hoca zaten e, her zaman bu işleri iyi yapan bir hoca. Düşük bütçeli takımlar, Alanyaspor'da da bunu gördük. E, büyük bir takıma artık göz kırpmaya başladı bence. Yani bu sezon sonu Kayseri'de devam eden bilmiyorum ama e, belki bir, bir üst seviyeye çıkabilir. E, Okan Hoca'nın oyuncu değişikliklerinde hatalarda şöyle bir şey görüyorum. Mesela e, Kerem Demirbay'ı ben Almanya'da izliyordum. Bu adam, örnek veriyorum, orta sahanın sağındayken sol kanattaki bir adama çapraz olarak böyle otuz kırk metreye top atabilen bir adam. Tek meziyeti bu. Tek meziyeti demeyeyim de en belirgin meziyeti bu. Tamam, bunu Zaha ile eşleştirebilirsin. Ama Kayseri sana o alanı vermiyor. Oyunun başından beri vermiyordu. Geride bas yani geride karşıladı seni. Zaha'nın önünde hiçbir zaman o pozisyon olmadı ve Kerem Demirbay yerden pas atmayı seven bir adam değil. Hava topu attığı zaman da Zaha'yla buluşturacağı bir alan yok. Tamam, sen pasör olarak Kerem Demirbay'ı aldın ama adamın parlayan özelliğini kullanabileceği bir maç değil bu.
Fenerbahçe maçında bunu yap.
Çünkü Galatasaray da o kadar açılmadı. Yani şey olaraktan geniş oynamadı.
Hı hı. Çıkmadılar canım.
Dara sıkıştırdı. Zaten Kayseri'nin ekmeğine yağ sürdünüz burada.
Evet.
Sen oyunu daraltırsan, açmazsan oyunu, e, pas şeylerini çok daraltırsan bu kadar çıkar.
Hı hı. Hı hı.
İşte Kerem Demirbay'ı kullanıp Zaha'ya Maha'ya top, kale yani defans arkasına bir kere top atamadık.
Yani defansın arkası yoktu maçta çünkü.
Arkası yok. Çünkü adamlar da kapandı. Doğrusunu yaptılar.
Doğrusunu yaptı. Evet.
E ama yani şimdi Galatasaray olarak sen bu kilidi açman lazım.
Tabii. Yani ortadan o pası e, ara pası yapamıyorsan o set oyununu ya da e, en kötü ihtimalle ya Fatih Terim bunu zamanında yaptı. Doldur boşalta dönmen lazım. Orta kafa gole dönmen lazım. Yani ara pasıyla gidemiyorsan ekstra bir yer en futbolu ortalama seviyede bilen bir adam dur biz böyle gol atamıyoruz. Başka bir şey deneyelim demesi lazım. Yani
Ya onu aslında bir iki denediler. Mesela işte Oliveira kesti, Icardi vurdu. Bu zaten hani buna bir şeydi.
bu taktik değil, Oliveira'nın huyuydu bu.
Evet yani ortayı kesince güzel de vurdu. Icardi yani orada da biraz kısmetti. Yani köşeye gitse gol olacak bir pozisyon.
Hı hı.
Kalecinin üstüne gitti. Ya çok maçta eee, konuşulacak bir şey yok. Bugün oynar. Bak bugün mesela eee, Avrupa Şampiyonlar Ligi maçında Galatasaray bugün oynar bu topu.
Evet. Yani bu akşam e, kendilerini bu akşama da saklamış olabilirler. Çünkü iki gün önce falan da maç. İki gün sonra Avrupa maçı var. Çok yormayalım, çok etmeyelim de demiş olabilirler. Senin dediğine geliyoruz.
Tamam da Şampiyonlar ama maç seçiyorsun.
Maç seçiyor.
Şampiyonlar Ligi'ne gitmenin kapısı da Türkiye Ligi'nden geçiyor.
Evet.
E Türkiye Ligi'nde şu an sen iki puan bıraktın.
Hı hı.
Bu maç berabere kalarak üç puan, bütün rakiplerin üç puan aldı. E sen bir puanı alarak iki puan geride başlıyorsun lige daha birinci haftada.
Evet.
Bence yanlış bir tercihti o zaman.
E, Ben şuna çok sinirleniyorum. Bu bizim ülkemizde bir huy artık. Ben her zaman geriliyorum bunu. F M oynarken de nefret ettiğim şeydir bu. Ligin ilk beş haftasındaki mağlubiyetlere ya tamam takım oturuyor falan. Ama sezon sonu sen iki puanla kaybediyorsun. Yani iki puanla maç kazandığında ya üç hafta önce Sivas'ı yenseydik şampiyon olduk. Hayır abicim, siz sezonun başında sizden çok çok güçlü, güçsüz üç dört takımı yenseydiniz, iki üç puan orada bırakmasaydınız şimdi şampiyondunuz demek istediğim için sezonun ilk maçında Kayseri senin, senin dengin bir şey değil.
Tabii.
Ya sezon sonu örnek veriyorum iki puanla şampiyonluğu kaybettiğin zaman ben o zaman sana üç maç önce üç hafta önce değil de bu haftayı hatırlatırım. Bu kadar iyi kadroyken niye Kayseri'yi yen- yenemiyorsun diye.
Ya şimdi Okan Buruk maç sonunda çıkıp diyor ki oyuncuların formsuz, işte şu formsuz, yeni gelenler var. Bu takımın hocası sensin ya. Formsuz niye formsuz?
Evet. Lig başladı, nereye neyi bekliyorsun?
Lig başladı, Şampiyonlar Ligi başladı.
Hı hı.
Niye formsuz? Yani eksik oyuncuları tamam. Sonradan katılan oyuncu formsuz olur.
Evet.
Ama senle yani şimdi sezonun başından beri kamp görmüş adamlar seninle beraber formsuzsa burada ben sana yazarım Okan Hoca yani.
Kerem niye formsuz? <laughs> Oli, Oliveira. Yani defans hattın Abdülkerim Nelson niye formsuz? Geçen seneden gelen takım.
Takım isteksizmiş tamam. İsteksizse hemen biletlerini kes gönder.
Evet, yani adam bulamıyorsun.
Sen Galatasaray'sın yani.
Hı hı.
Burada biz kimseyi zorla oynatmıyoruz.
Evet.
Büyük paraları oynuyorlar. Var mısın? Formsuz mu? Biletini kes gönder abi.
Güle güle abiciğim.
Muslera yine ipten kurtardı.
Yani Muslera candır.
Yani ikna etsin, bir sezon daha kalsın diyorum ben şu an. Yani onun yerine kim gelir?
Bu arada iknayı Muslera'ya etmekle ilgili bir sorunumuz yok. Muslera'nın bence yaşı geldiği için ve sat işine döndüğü için Galatasaray e, Muslera'yı alıp yani aldık artık satamayacağımıza göre otuz altı yaşında emekliye ayırmamız gerekiyor ki artık yeni gelen kaleciye örnek vereyim, yirmili yirmi beşli çek yaşında adam alırsın.
Gençler. Evet. Hı hı. Hı hı. Hı. Satarsın.
Satarsın. Nasıl bak Zaniolo.
Evet abi, Zaniolo gitti. Yani Aston Villa resmi olarak açıkladı. Ee, ne kadar? yirmi yedi.
beş milyon kiralama ücreti, zorunlu satın alma yirmi yedi milyon euro ve ekstradan bir beş milyon euro daha bonus var ama o bonus işte e, Aston Villa Avrupa'ya giderse, Şampiyonlar Ligi'ne giderse birazcık zor bir bonus yani ama belli de olmaz yani.
Hı hı. Hı hı. Anladım.
İlk dörde, ilk beşe, ilk altıya girerse öyle bir şeyde bonus veriyorlar.
Olabilir aslında. Hı hı.
Ama otuz iki milyon euromuz garanti.
Ee, sanırım satın alma opsiyonu olduğu için bu sezon gelmiyor para. beş, beş milyon veriyor.
Tabii tabii.
Sene sonunda yirmi yedi milyon verecek.
Evet. E, oradan da belli bir kısım Roma'ya gidecek. İşte yüzde yirmi mi yirmi beş mi öyle bir şey.
Hı hı. yirmi şey yetiştirme bedeli ya da sonraki satıştan pay var.
Sonraki satıştan paydı bildiğim kadarıyla.
Hı hı.
yüzde yirmi ya da on beş mi öyle bir şey.
üç dört milyon da Roma'ya verilecek.
Çok emin değilim.
Erden Timur önümüzdeki sezon içinde hazırlıklara şimdiden başlamış galiba.
Evet.
Yani bu da Erden Timur'u tekrardan ya da birkaç milyon kere falan tebrik etmiş olalım. Ee, Zaniolo'yu çok iyi paraya sattı. Bence otuz milyon Türkiye için mis gibi rakam. Hatta otuz otuz iki milyon.
E altı, bir de bunu altı ayda yaptı. Şöyle düşün. Bu adamı e, deprem zamanı işte Ocak zamanında sessiz sakin bir şekilde on üç mü on altı milyon eurolara ve taksitli aldı yani.
Aradı. Evet. on altıya aldı. Evet. Hı hı.
E bugün otuz iki milyon euroya satıyorsan e yüzde yüz kar yazıyor.
Direkt yüzde yüz kar. Hı,
E altı ayda büyük para yani. on altı milyon dediğinizde şu an dört yüz seksen milyon T L'den bahsediyoruz.
tabii. O ana girme. <laughs> Moralimiz o.
E ama yani dört yüz seksen milyon T L şu an büyük bir rakam.
Evet.
Yani e, iyi bir kadro kurarsın Anadolu takımı olsan falan filan. Yani ben Erden Timur'u buradan tebrik ediyorum.
Evet, yani kendisini otobüs almayanları buradan kınıyoruz son e, maçtan sonra. Tete'yi de aldılar. Tete de bana sorarsan Zaniolo etkisi yaratır. Çok genç, bedavaya alıyorsun ve en az otuza otuz beşe satabileceğin bir adam. Çünkü normalde desek ki Galatasaray ya da Türkiye Ligi'nden bir oyuncu otuz milyona otuz milyona kimse almaz diyorduk geçen seneye kadar. Artık demiyoruz. Yani Icardi'yi bugün otuza satarsın. Zaha'yı yirmi beş otuza satarsın. Tete'yi satarsın. Kerem falan tam yirmi görür belki maksimum. Çünkü Türk pasaportu vesaire.
Ya Türk pasaportu yüzünden yoksa Kerem de e, Kerem Inyo koy ismini elli milyon euroyu görebilir.
Evet, ya da Michael.
Çünkü herif pır pır aynı işleri yapıyor. Tete büyük transfer.
Hı hı,
Hele ki bedava alman müthiş bir te- transfere döndürüyor yani.
tabii.
Seneye bence yirmi beş otuz çok rahat satabileceğim bir oyuncu ki bu sene Şampiyonlar Ligi'nde oynarsa, Türkiye Ligi'nde iş yaparsa otuza çok rahat satarsın.
Hı hı,
Ya Galatasaray'ın Erden Timur herhalde bu transferlerin tamamını yönetiyor.
evet.
Ya herhalde şirketini nasıl iyi yönetiyorsa Galatasaray Kulübü'nde evet.
İlk defa gördüğümüz bir şey. Şirket gibi yönetmeye başladı sonunda.
E, çünkü burası aslında ticarethane yani Galatasaray Kulübü bir A Ş, karla satması gereken, kar yapması gereken bir kurum.
Evet. Kar amacı güden.
İlk kez herhalde önümüzdeki sene karlı kapatacağımız bir sezon yaşayacağız gibi gözüküyor.
Yani ilk defa artıda kapatacaklar ki şu an e, şey örneğini vereyim. Eğer gruplara kalırsak e, Ramos'u getirtme planını bayağı ciddi ciddi konuşulmaya başlandı. Ramos'un eşinin vesaire yorumları var. E, Ramos'u alırsa sonraki satışını düşünmediği tek transfer olacak ve o isim Ramos olacak. Yani geldikleri seviye bu artık.
Ya Ramos'u alırsan bir kere vereceğin parayı formadan çıkarırsın.
Reklamdan tabii ki.
Reklamdan çıkarırsın. E Şampiyonlar Ligi'nde sana kattığı tecrübeyle e, tabii ki de alırsın.
Evet. Performans alırsın.
Yani şimdi e, Abdülkerim'le Nelson'u küçümsemek istemiyorum. Çünkü haddim değil.
Hı hı.
Büyük futbolcular.
Hı hı.
Galatasaray'da oynamak büyük bir iştir yani ama şimdi Ramos dediğimde e, önümü Hitler ikisi de yani.
Evet. Önünde Hitler ikisi de yani.
O yüzden büyük transfer olur. Ve Galatasaray'ın aslında şu an toparlayıcı stopere ihtiyacı var.
Tabii. Hı
Tam böyle yazılacak isim kim desen bana sorarsan ilk Thiago Silva derim.
hı.
İkincide de Sergio Ramos derim yani.
Ki mesela örnek vereyim. Kayseri maçında Ramos olsa yani tokatlaya tokatlaya koşturturdu bence millet. Koşun niye duruyorsunuz derdi yani.
Tabii ki de ya. Komutanın kralı o yani.
Yani hani
Yani defanstan başlayan bir komutan olması çok önemli bir şey olur ki Ramos büyük bir kaptan. Yani zaten İspanya, Real Madrid hani buralarda oynamış, çok üst seviye oynamış bir oyuncu.
karakter konuş yapma. Hı.
Galatasaray çok büyük bir transfer olur ama bence zor gözüküyor ama inşallah olur.
Tamamdır. Evet.
Fred'i kaçırdık bu arada.
<laughs>
Vallahi ben sana şöyle söyleyeyim. O çubukluyu giydiririz falan yok işte Florya'dan kaçırırız diyen ismini Selahattin Baki mi?
Hı hı.
Vallahi gerçekten Galatasaray'ın elinden elinden alıp Fener'e imza attırdıysa helal olsun. Çünkü Fred gerçekten büyük bir topçu.
Yani şey onu Fenerbahçe bölümünde konuşuyorduk dedik ama evet Galatasaray'da çok e, iyi gönderdi.
Ama Galatasaray'a bir çalımsa bu. Şu an çok emin değilim. Galatasaray teklif vermiş, hani Fener almış falan dendiği için söylüyorum.
Hı.
Büyük bir çalım.
Yani Fred e, biz daha önceki videolarımızda konuştuk. Yani Fenerbahçe'nin eksiği Fred mi gerçekten dedik. Ama Fenerbahçe bizi şaşırtıp önce eksiğini olan bir kısmı aldı. Onu onun videosunda söyleyeceğiz. Cengiz Ünder transferini daha ayrıntılı şey yaparız. Fred'i aldı. Hem Galatasaray'ın elinden alıyorsun hem bunun bir Zaha'nın intikamını almış oluyorsun. Hem de dünya yıldızı alıyorsun. Bir de aldığı yani altı taksitle işte sekiz milyon euro kadar
Zaha'nın intikamını alamazsın. Zaha başka bir şey.
sezonda görebilir.
Yani çünkü Zaha sana seviye atlatacak, şampiyonluk getirebilecek kalitede bir oyuncu.
Hı,
Fred aslında kendi demeçinde de Türkiye'ye gelirken söylemiş.
hı.
Ben e, golü atacak adama hammallık yapacak oyuncuyum.
Evet.
Yani bunu ben getireceğim, o atacak.
Hı.
E Zaha İkisini de alıp götürüp bizzat kendi atabilir.
Atar. Atar. Atabilir, atabilir.
O yüzden Zaha'nın intikamını alamazsın Fred'le.
Ee, şimdi yaptığım yorumla Galatasaraylı gibi görünebilirim. Ben Galatasaraylı değilim ama şey söyleyeyim. İki sezon sonra iki oyuncu da elden çıkarttığında hangisi para kazandırır? Fred Zaha kazandırır.
E Zaha tabii ki de yani kazanır.
Fred'i satamazsın artık, en fazla Arabistan'a gider. Evet, Kayseri Galatasaray maçında konuşacaklarımız bu kadar. Ka- Galatasaray defterini de kapatmış olalım. Ee, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve Galatasaray hakkında, Kayserispor hakkında, bizim hakkımızda veya e, içeriğimiz hakkında bir yorumunuz varsa da altı yorum olarak yazmanızı rica ediyorum. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.